Merhaba, okuyarak İngilizce öğren, İngilizce B bir B iki metin analizi ve çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte dünya gündemini en çok işgal eden konulardan bir tanesiyle ilgili bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Israel Settlement in the Occupied Territories. Israel Settlement, settlement yerleşim demek. In the occupied territories, işgal edilmiş demek, occupied sıfat yapılmış fiilden ed ekiyle. İşgal altındaki topraklarda, territory bölge demek, bölgelerde İsrail yerleşimi. Since Israel occupied the West Bank, bu arada şöyle Batı bu şekilde adlandırıyor West Bank diye. Bizdeki bunun karşılığı Batı Şeria. Since Israel occupied the West Bank, İsrail Batı Şeria'yı işgal ettiğinden beri, East Jerusalem and the Golan Heights during the Six-Day War of nineteen sixty-seven. Ee, şöyle, evet, East Jerusalem and the Golan Heights during e, saymaya da devam ediyor. Yani sadece işgal edilen Batı Şeria değil, İsrail Batı Şeria'yı, Doğu Kudüs'ü, Jerusalem and the Golan Heights ve Golan Tepelerini e, during the Six Day War of nineteen sixty-seven, bin dokuz yüz altmış yedideki altı gün savaşları esnasında işgal ettiğinden beri. Yani kısacası şuraya kadar var olan şey since'le başlatılan cümlecik aslında temel cümlemizin zaman zarfıdır ve vurgulanmak istediği için zaman zarfı temel cümlenin önüne koyulmuştur. Dolayısıyla İsrail bin dokuz yüz altmış yedideki altı gün savaşları esnasında Batı Şeria'yı, Doğu Kudüs'ü ve Golan Tepelerini işgal ettiğinden beri, şimdi özneye geçiyoruz. They, onlar, yani Yahudiler, they have been building, burası da present perfect continuous, inşa etmekteler. Çünkü bu beriyle başlattığımız ve bugüne kadar devam eden kesintiye uğramış bir süreci anlatıyoruz. O yüzden present perfect continuous kullandık. They have been building settlements, onlar settlement yerleşim yeri demek. Yerleşim yerleri e, inşa etmekteler. For Jewish settlers, Yahudi yerleşimciler için, settler da yerleşimci, in this region, bu bölgede. There were also new towns in Gaza. Gaza'da Gazze. Also aynı zamanda aynı zamanda Gazze'de de yeni kasabalar vardı. But Israel called all settlers back in two thousand five. two thousand five diye de okunur. Ama iki bin beşte iki bin beşte İsrail bütün yerleşimcileri called back, geri çağırdı. Although the Peace Accord, Peace Accord barış anlaşması demek, signed with the P L O, P L O'da Palestine Liberation Organization, yani Filistin Kurtuluş Örgütü demek bu ifade. Bunun kısaltılmış da P L O. Ee, her ne kadar, her ne kadar şöyle Peace Accord barış anlaşması which was signed olacak. Burada bir reduction var. Filistin Kurtuluş Örgütü ile imzalanan barış anlaşması, anlaşması Oslo'da, in Oslo, prohibited the building of new settlements, yeni yerleşim yerlerinin inşasını yasaklıyor, yasaklıyorduysa da, çünkü bunun başında although var. The Israeli government, İsrail hükümeti is continuing, devam ediyor, to grant their construction. Şimdi their dedi İsrail hükümeti yaptığı, yaptığı construction'da binalar, inşaatlar, yaptığı inşaatları yani binaları, yapıları hibe etmeye devam ediyor. Yani ne yapıyor? Gelin diyor. Yani buraya toplanın işte Yahudi halkına ve onlara bedava bina veriyor, hibe ediyor bu anlamda. The international community, uluslararası topluluk, burası özne, regards, kabul ediyor these settlements, bu yerleşim yerlerini as illegal, illegal olarak kabul ediyor. And the United Nations has repeatedly condemned, ve Birleşmiş Milletler'de has repeatedly condemned, burası present perfect, defalarca yani tekrar tekrar kınadı, condemn kınamak anlamında. The Jewish state for building them, Yahudi devletini bunları inşa ettiği için defalarca kınadı. The Jewish settlement, settlements, Yahudi yerleşim yerleri in the occupied territories, işgal altındaki topraklardaki, are one reason, bir sebebidir. Neyin sebebidir? Şimdi bunu noun clause'la e, tanımlayacağız. Why peace talks between Israel and the Palestinians are at a standstill. Şimdi e, standstill'de duraklama demek. Yani İsrail ve Filistinler arasındaki barış görüşmelerinin bir standstill'de yani duraklamada bulunmasının e, bir nedeni nedir? E, işgal altındaki topraklardaki Yahudi yerleşim yerleridir.
Amnesty, Amnesty International, Uluslararası Af Örgütü, and other human rights organizations ve diğer insan hakları organizasyonları argue that, ileri sürüyor ki constructing settlements ya da iddia ediyor ki constructing settlements on the Palestinian territory, Filistin arazisinde yerleşim yerleri inşa etmek is a violation of human rights. Neyi ileri sürüyor ya da neyi iddia ediyor? İşte Filistin arazisinde e, evet e, yerleşim yerleri inşa etmenin insan haklarının ihlali olduğunu ileri sürüyor. Violation, ihlal. Today, günümüzde about three hundred fifty thousand settlers, yaklaşık üç yüz elli bin yerleşimci, burası özne, today zaman zarfımızdı, live yaşamakta ya da yaşıyor, in over a hundred settlements in the West Bank, e, Batı Şeria'daki over a hundred settlements, yüzü geçik yerleşim yerinde yaşıyor. Another three hundred thousand, bir başka ya da bir diğer üç yüz bini de live in East Jerusalem, Doğu Kudüs'te yaşıyorlar. twenty thousand live on the Golan Heights, yirmi bini de Golan Tepelerinde yaşamakta. Some of these, some of the settlements, yerleşim yerlerinin bazıları are recently built small cities. E, recently built burada sıfat olarak kullanılmış. Yeni inşa edilen küçük şehirler. With their own infrastructure, urban services and transportation. With ile, ne ile bu küçük şehirler? Kendi altyapıları, altyapıları, urban services, kentsel hizmetleri and transportation ve ulaşımlarıyla bu yerleşim yerlerinden, e, evet, e, bu yerleşim yerleri son zamanlarda inşa edilmiş küçük şehirler. Others, diğerleri have been built, burası present perfect pasif, inşa edildiler. In the suburbs of big cities like Hebron, Hebron gibi büyük şehirlerin suburb, banliyö, banliyölerinde. Ya banliyö nedir? Daha önceki e, metin çevirilerimizde bundan bahsettik. Şehir merkezine uzak, ya o şehirden kabul edilen ama merkeze uzak yerleşim yerleri. Yani kentin dış muhitleri. Recently, son zamanlarda the Israeli, Israeli government, İsrail hükümeti has authorized, authorize yetki vermek demek.
E, has authorized, izin verdi. The construction of four new settlements, yeni dört yeni yerleşim yerinin inşasına, in the occupied West Bank, işgal altındaki, occupied burada sıfat olarak kullanılmış gene, Batı Şeria'da. Originally, originally yani e, başlangıçta, başlangıçta ilk olarak the Jewish settlements were constructed, e, Yahudi yerleşim yerleri were constructed, burası dili geçmiş zaman pasif, inşa edilirdi ya da ediliyordu. In order to stop Palestinians e, from obtaining their own state. Şimdi başlangıçta Yahudi yerleşim yerleri in order to için demek. Stop from da engellemek. Filistinlilerin their own state, kendi devletini elde etmelerini engellemek için inşa ediliyordu. Were constructed in order to stop Palestinians from obtaining their own state. And ve to establish a buffer zone ve bir buffer zone tampon bölge demek ve bir tampon bölge kurmak için inşa ediliyordu. Between Israel and its Arab neighbors, İsrail ve onun Arap komşuları arasında. Settlers, yerleşimciler, have largely come to the region, bölgeye büyük çapta geldiler. Largely o anlamda present perfect tense kullandık. For economic reasons, ekonomik nedenlerle geldiler. Israel's government, İsrail hükümeti offers, sunuyor. Certain bonuses, belli ikramiyeler sunuyor, bonuslar veriyor to people, insanlara. Hangi insanlara? Bir sıfat cümleci tanımlıyor bunu. Who are willing to settle there, oraya yerleşmeye istekli olan insanlara. Goods produced, goods mallar demek. Tabi burada da bir reduction var. Which are produced in the West Bank olacak. Batı Şeria'da üretilen mallar. Ama which ile are yutulmuş, reduction yapılmış. And East Jerusalem ve Doğu Kudüs'te, Batı Şeria ve Doğu Kudüs'te üretilen mallar are subsidized, burası da geniş zaman pasif, sübvanse ediliyor. By the government, hükümet tarafından, hükümet tarafından sübvanse ediliyor. Tax cuts, vergi indirimleri and other economic incentives, e, incentive de teşvik demek ve diğer ekonomik teşvikler motivate Israelis, İsrailleri motive ediyor to move to the occupied territories, işgal altındaki bölgelere taşınmak için. Taşınmaya teşvik ediyor. On the other side, diğer taraftan there are religious fanatics, din, dindar fanatikler de var. Who believe, şimdi onları tanımlıyoruz. Who believe they are returning to their biblical homeland.
İncil'deki vatanlarına e, dönüyor olduklarına inanan dindar fanatikler de var. Biblical Homeland, İncil'deki anavatan. Bizim Türkçe'de bu vaat edilen topraklar diye de adlandırılır. They regard Arabs as aliens in their country. Onlar Arapları kendi ülkelerinde aliens, yabancılar olarak kabul ediyorlar. Most new settlers, yeni yerleşimcilerin çoğu enjoy, hoşlanıyor. Tadını çıkarmak anlamında var. Burada tadını çıkarmak anlamında. Yeni yerleşimcilerin çoğu tadını çıkarıyor. The advantages of their new home, yeni evlerinin tadını çıkarıyor. While Israel, Israeli settlements offer jobs to Palestinians, şimdi İsrail yerleşim yerleri Filistinlilere iş imkanı sağlarken, offer job, iş imkanı sağlamak anlamında, iş sunarken, who would otherwise be employed, şimdi Filistinler bir de arka taraftan e, sıfat cümleciyle tanımlanıyor ki onlar Filistinler would other be, otherwise be employed, aksi takdirde işsiz olurlardı. Burayı toparladığımız zaman İsrail yerleşim yerleri, yani onlar olmasaydı ya da aksi takdirde işsiz olacaktı olan İsraillere iş imkanı sunarken there is regular tension, düzenli olarak düzenli bir gerilim var between settlers and Arabs, yerleşimciler ve Araplar arasında. Many settlements are built, birçok yerleşim yerleri inşa edilir on the best farming lands, farming land tarım arazisi, en iyi tarım arazilerinin üzerine inşa ediliyor ya da edilir. Palestinians accuse Israelis, Filistinler Isra Israelis, İsraillileri suçluyorlar. Accuse of edatı ile birlikte kullanılır sürekli. İle suçlamak anlamında. Ne ile suçluyorlar? Consuming too much water, çok fazla su tüketmekle suçluyorlar. And leaving them only little, ve kendilerine çok az su bırakmakla. Reports of violence, şiddet haberleri, bildirimleri ya da on the side of settlers, yerleşimcilerin e, tarafındaki şiddet haberleri, who lash out at Palestinians, e, şimdi lash out'ta ateş püskürmek demek. E, evet, yerleşimcilerin tarafında Filistinlere ateş püsküren şiddet haberleri are not uncommon, uncommon alışılmadık demek, alışılmadık değil. Dolayısıyla sıkça rastlanan bir durum denmek isteniyor. Ve bir görselimiz var burada. Israel Settlement in the West Bank, Batı Şeria'daki İsrail yerleşimine dair bir görselle de metnimiz burada sona eriyor. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.